Ben Hatice Ercire, bin dokuz yüz seksen Konya doğumluyum. on beş yıldır buradayım, evliyim, iki çocuk annesiyim. Güzel Sanatlar Takı Tasarım mezunuyum. beş yıldır Gediz Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğreticilik yapmaktayım.
Şunu takayım da gerçekten öyle.
En zorlarından
Aynen, gerçekten öyle.
Ben yukarıya çıkıyorum. Kristale kadar. Ondan yanlış yapmışsın. Şöyle yaptığın zaman kendi kıvrılıyor zaten.
Tamam.
Bu kadar. İstersen bir daha göstereyim.
Göster hadi.
Bu sene hem gündüz hem gece kursumuz devam etmektedir. Gece kursumuz genel itibariyle çalışan bayanlar için açılmaktadır. on iki on üç gece kursunda, on beş civarında gündüz kursunda öğrencilerim bulunmakta. Eğitim öğretim sezonuyla kursumuz başlıyor ve eğitim öğretim bittiği zaman bizim kurslarımız da bitmektedir. Sene sonunda Haziran'ın ilk haftasında sergimiz var. Sergimizde bütün yaptığımız el emeklerimiz, göz nurumuzu sergiliyoruz ve bütün herkesin beğenisine sunuyoruz.
Betül Azimoğlu, elli sekiz yaşındayım, bir çocuk annesiyim, avukatım. Ee, kursa başlama sebebim aslında bir arkadaşımın, eczacı bir arkadaşımın teşvikiyleydi. Fakat başladıktan sonra e, bana çok iyi geldi. E, akşam kurslarına başladım. Fakat vaktim oldukça gündüz kursuna da katılıyorum. Ee, onun dışı satma amaçlı değildi başlangıçta. Sadece hediye, birilerine hediye vermek içindi yaptıklarım. Fakat sonra insanların bundan ciddi anlamda gelir sağladıklarını görünce ve birden de çoğalınca her şey olabilir gibi düşünmeye başladım ben de. Yani çok fazla oldu. Çok fazla oldu derken evde bir tane bile benim için yok şu anda. Ee, onun dışında e, Gediz'deki halk eğitimden çok memnunum. Öğre- hocamızdan çok memnunum. Hoşgörüsünden. Yapamayacakmışım gibi geldi. Fakat şimdi de hepsini yapabilirmişim gibi hissediyorum.
Biz bu kursumuzda takı tasarım e, denildiği zaman e, kolyeler, küpeler, yüzükler, halhallar, e, yani takıyla, boncukla yapabileceğimiz her şeyi yapabiliyoruz arkadaşlar. E, bunun yanında e, sadece takı tasarım kursu değiliz. E, yelpazemizi genişlettik. Epoksi yapıyoruz. Epoksiden sunumluklar, tepsiler, satranç takımı, rahle, anahtarlıklar, küpeler, yüzükler, kolyeler, e, toka, e, daha ne sayabilirim, e, tarak, yani kalıbı olan her şeyin e, epoksiden yapmamız mümkün. Aynı zamanda mum yapımına başladık. Jel mumdan kokulu mumlar yapmaktayız. Yani kursumuzda e, tasarımla alakalı her şeyi bulabilirsiniz. Yani hayal edebileceğiniz her şeyi yapmamız mümkün arkadaşlar.
Önce A reçinesinden kırk iki mililitre olarak ayarladım. Bu B reçinesinden de sakinleştiriciden yarısı, yani yirmi bir olacak. altmış üçe kadar dolduracağım.
Başka?
Bence e, bizim kurslarımız neden tercih edilmeli? E, benim kursuma e, psikiyatri ilaç kullanıp da bırakan kursiyerlerim var. Alzheimer olmamak için gelen yetmiş beş yaşında, yetmiş yaşında kursiyerlerim var. Ve bu tüm kurslarımız için de geçerli. Gediz Halk Eğitim Merkezi'ndeki tüm kurslar için geçerli. Ee, gerçekten çok etkili, çok güzel kurslarımız. Ee, çok eğleniyoruz. Ee, yeri geliyor ağlıyoruz, yeri geliyor gülüyoruz birlikte. Ee, o yüzden herkesi kurslarımıza bekliyoruz. İki kum aldım. Bir aşağıya indim. Tekrar sol taraftan bir yukarıya çıktım.